Arkadaşlar videoya geçmeden önce videoda üç beş aksaklık olmuş olabilir. İlk olarak kusura bakmayın, biraz uzun sürdü editi. Onun hariç keyifli bir video olduğunu düşünüyorum. İyi seyirler diliyorum. İyi günler. Evet arkadaşlar, ben Ersin. Namı değer Sayks. Bugün limanda her yerde tanıdığımız tanımadığımız herkese yüz tane çikolata dağıtacağız. Bakalım milletin tepkisini ölçeceğiz. Merhaba dostum. Al.
Ay anasını satayım.
Dediğimiz gibi yüz kişiye çikolata dağıtacağız. Herkesin tepkisini ona göre ölçeceğiz. Bakalım arkadaşlar. Aynı şimdi arkadaşlar limana doğru yönelelim. Cani lan bunlar. Kele sıkmışlar.
Teğmen.
Evet.
Şey çikolata verecek misiniz?
Evet.
Helal olsun.
Ne?
Biz Sayks T V'den izler. Çok kısa bir çekim, çok kısa bir maksimum otuz saniye bir izin isteyeceğiz size. Evet, teşekkür ederim. Bizim amacımız e, Sayks T V olarak mutluluğu yaymak. E, telifsiz, telifli bir şarkı vardı. Kapattığınız için teşekkür ederiz. Bizim size şöyle bir ikramımız var. Buyurun.
Oo, çok teşekkür ederim. Yiyip yiyip size atın.
Afiyet olsun. Teşekkür ederiz Sayks T V bu arada. Şu an canlı yayındayız. Tüm ulusal televizyonlar şu an bunu izliyor. E, teşekkür ediyoruz Sami Bey. Tüm dünya için demek istediğiniz bir şey var mı?
Gözler gitti. E, ses telleri galiba kaçırıyor.
Ses telleriniz gitti.
Hocam ses teller. Hocam ses teller.
Evet, dünya o kadar boş ki konuşmaya değmez diyor arkadaş.
Öyle de demiyorsun gerçi.
Ben değiştik. Sayks T V geldi.
Çekiyorum, çekiyorum
Şeytan, herkes tanımalı şeytanı.
Çekiyorum.
Zebani, zebaniyim ben.
İnsan sağlığıyla oynuyorsunuz. Paramı geri istiyorum.
Evet arkadaşlar,
Yakup T V açıklama yapabilirsin kameraya.
Nerede?
Yakup T V nerede? Yakup T V hocam.
Kameraya
Yakup T V nerede?
Zebani Film.
Onur Bey.
Zebani Efe değil, Onur.
Bu hediyemiz e, tüm insanlığa mutluluğu yaymak için de.
Evet.
Bir insanlığa bir şey demek ister misiniz?
Reis ben de sana uzatayım. Hap var, net var, cigara var, ot var, roj var.
İyi diyeyim oğlum ben şey.
Yakup T V.
Yakup T V ya.
En sevdiğim, en sevdiğim TikToker.
Verdik, tamamdır hocam. Devam edelim işimize.
Oğlum siz şaka mısınız?
İşte ticaret böyle başladı.
Ya abi. Son dakika görüntüleri. O ona parayı verdi. O da ne verecekti belli. Oo.
Bir dakika veriyorum. Hadi gidelim adam.
İşte olay tam burada
Hadi bak şimdi size size rezona gireceğiz, beni çekeceksiniz. Tamam mı? Ben adamları keseceğim.
İlk uzattı.
Siz bir
Ardından parayı verdi.
Aldı.
Dur oğlum ben şunları bırakayım
Ardından parayı göndermedi. Hepsi Show Haber'de.
Vay vay vay.
İyisin iyisin.
Oo.
Beyler hepsi YouTube Sayks.
Televizyona mı çıkacağız?
Çıkıyoruz çıkacak hadi gel.
Abi beni de çek abi. Abi beni de çekin. Merhabalar. merhabalar.
Beni çek dedi, kameralarımıza saldırdı. Birazdan polis ekipleri onu götünü yalayacaktı ama bundan haberi yoktu. Kameralarımıza dalga mı geçiyorsunuz dedi, mikrofonumuza saldırdı. Arabaların kapısını açtı ve gözlerden uzaklaştı.
Oğlum binemiyorum, dur. Dur dur bekle.
Arabasına binemiyordu çünkü zihinsel bir engeli vardı.
Al işte bak keserim seni.
Ne diyorsun lan?
Sakin sakin.
Bak kamera.
Kameralarımıza küfür etti ve şu an arabada kaçıyor.
Şımarma lan. Engelli otistik.
Lastiklerinden duman çıkıyordu.
Ersin gel, Ersin,
Ağzından kötü sözler çıkıyordu.
Ersin buraya.
Oğlum sen
Olay yerinde görünen bu iki şahıs bir anda kimliğini kontrol edildi.
Çekiyorum hadi.
Bizim amacımız bugün iyiliği yaymak.
Ya bak çekme.
Ha, bana bir röportaj patlar o zaman ya.
Size bir çikolatayı verelim ve...
Ben de geldim.
Ya git kardeşim.
Git, Git git
Uzaklaşır mısın beyaz mı? Hadi hadi git.
Sehpa git buradan.
Pardon pardon tamam gidiyorum gidiyorum.
Aa!
Sakin olun.
Özür
Ülkemiz hakkında ne düşünüyorsunuz? Los Santos bu ara iyi gidiyor. Los Santos bir ülke değil ama olsun.
Los Santos'umuz bu aralar biraz illegaller çoğalmış.
Burayı ülke yapacağız.
Dur arkadaşlar.
Polise mukavemet, hakaret, polisten kaçma. Bak mesela bu arkadaş.
Memur Bey bir
Polis ve şeriflere hiçbir saygı yok. Devletten korkma yok. Yani ben anlamadım. Biz mi illegalden korkuyoruz, onlar mı bizden korkuyor?
Çok haklısınız. Arkanızdayız.
Helal olsun.
Yani biz, biz sonuçta yani
Arkandayım Rıza.
Allah razı olsun. Elini çekersen sevinirim. Neyse.
Şerifim, gördüğünüz gibi herkes bize saldırmaya çalışıyor. Kamera bu kanımı oldu. Bu durum hakkında düşünüyorsunuz.
Evet, Normal yani. Yani bu hayat
A- altı, altı kere kafam yamuldu.
benim düşün, düşüncem bu gazetecilere, habercilere bu ülkede
Ya şu böyle kamerayı çekerse ben de bunu bırakacağım
yani. Ama harbi gözüm şey oldu yani, yapma.
Tamam.
Uzaktan çek bari biraz, biraz uzaktan çek.
Tamam tamam.
Gazetecilere burada hak yok. Özgür basın yok.
Cinsel temizliği.
Özgün Bak, geri-
Oy oy oy. Oo!
Oy.
Oğlum nereden çıkardın?
Çikolata var mı çikolata? Çikolata olur.
Buyurun beyefendi.
Oh.
Ama kartuşsuz yok çikolatayı.
Bunu yiyemeden kendime gelmiyorum doktor. Lan doktor nerede?
Oy. Bakın siz de gördünüz. Adam yedi ayağa kalktı.
Aynen öyle arkadaşlar. İkinci kişisiniz. O yüzden diğer arkadaşlar gelsin. Durun beyefendi. Oo, çok güzel çıktınız. O kardeşler kameralara böyle yansıdı.
Bir de poz verin hocam. Kollar pozu verin. Tamam olsun. Devam edelim. Şerif Bey siz de gelin lütfen.
Hediyemizi verelim.
Çikolata.
Evet, hediyeyi bekliyorum.
Çikolata.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Biraz size bir şey daha vereyim ben. Siz genç adamsınız.
Oy. Bugünlerde.
Size bir hediyemiz var.
Şaka.
Bayağıdır sizi görmüyoruz.
Evet. Buyurun.
Afiyet olsun Bey. Siz gibi tatlı bir çikolata.
Şey nefes.
Burada eee, görüyorsunuz polis departmanı ve şerif departmanı üyelerimiz yani e, bizim dostlarımızdır, en yakın kardeşlerimizdir. Onlar güvenliği sağlarken biz de burada hastane içerisinde e, insanların tedavisini yapıyoruz.
Komiserim, bir şey de-
Los Santos her zamanki gibi aynı.
Hocam,
Bu nasıl hemşire?
Mı yapıyoruz? Merhaba.
Oğlum
Sağ olun.
Ha, veremiyorum.
Yedim şimdi ne oldu bana?
Uçacaksınız. Çip yerleştirdik.
Krizi mi geçireceğim?
İçine çip yerleştirdik. Bu kaç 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 anladılar. Kaç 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 kaç. Dur. Afiyet olsun beyefendi. Afiyet olsun beyefendi.
Oho.
Dünyamız için ne söylemek istersiniz?
Bana sorular alayım. Ve tüm dünya, kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederiz Hakan Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Ben onu bunu konuşmak istemiyorum. Ben bu şehrin polis departmanı hakkında konuşmak konuşmak istemiyorum.
Kaptanlar Ames'te iki kaptan bir şef var.
Bunlar benim- Kardeşlerimi, kardeşlerim mezara yolladılar. Sinirim dayanamıyorum. Aa bu kardeşimin de kardeşi gitti. Bunu da vurdular. Cezaevinde aynı koştularmış. F tipi kapalı cezaevi. Aralarında duyduğuma göre bir söylenti geldi. Ersin Sayks diye bir P D varmış.
Harbi nerede o ya? Bulacağım ben onu.
Ersin Sayks diye bir P D varmış.
Ama gelen geçen onu söyle bak. Çok illegal bir P D'si. Bulacağım ben onu ya. Gelen geçen öldürüyor.
Kardeşim almış kucağına demiş ki ulan demiş ben bu adamı tanıyorum ama ne olur ne olmaz yine de öldüreyim ben bunu demiş. Kimliğini benim cebinden almış.
Aa, kötü herif.
Yazıklar olsun dedim ben dedim.
Ben öyle demedi diye biliyorum ama ya. Abim lan bu benim demiş diye biliyorum.
Ne? Ne demiş?
Abim lan bu benim demiş diye biliyorum.
He öyle mi demiş?
Vallahi öyle demiş.
Siktirsin gitsin.
Allah!
Abo.
Hakan abi.
Siktir lan!
Tren, tren, tren.
Böyle bir şey ya.
Buyurun beyefendi. Hasan Bey.
Ersin.
Abi. Abi. Kardeşim var.
Bilmiyorum orada.
Oğlum.
Bile duydum.
Ben daha yeni geldim.
Ee, kaçma. Şimdi beyefendi.
Beyaz
Bir gün